Bir sopa koysam.
İstemez kimse.
Ee, patates de kısımlara sonra hıyar renginde.
Boyacı koyucusu.
Akraba ne demek video çeken ha?
Al.
Sağlam mı sana?
Ana Hacı abi iyi oldu mu bak?
Eline sağlık.
Ha şimdi daha güzel oldu bak.
Şey.
Teşekkür ettik de.
Bak.
İyi patatesi.
Hallettin bakalım böyle. Sağlık.
Birbirimize.
İşi.
Abicam gider.
Bir ona da bakacağım gele de var.
Al va amcan da al va.
Tamam, patates ekeceğim cumartesi.
Cumartesi pazara gel.
Tamam.
Yaş mı da duruyor, iş mi var?
Ya bizimki
Ya bizim
Bunları
eleklenmiş.
üç günlük iş var ya. Cemal'da da Kirazlı Yayla'da çalışıyor ya.
bir şey, bir çaba daha oluyor.
Yaş balçık
Çiğneyip yatıyor
İkisi mi gidiyorlar?
balçık. Ha, yaş.
zaman.
Babanla Mehmet'im sen.
Allah aşkına.
İyi.
Ne?
Ne meşhur.
Ne yapıyor?
Balçık gibi diyor. Ulan
Heh.
Nere batı gibi?
şeyden geri İki
Kirazlı Yayla nereye? Kimler tarafı?
Dört pazarda burada.
Çamallar yaylaları da.
iki ramuk bir ramuk da bokta.
Ha, Çamallar tarafı.
Daha yaş.
Çamallar sütü gören tarafı.
Kuş sonundan daha büyüyecek.
Çamallar yaylası, Kirazlı yayla. Benim anam gibi tarlaların tarafı.
Şey, Seyircek kimin oluyor teyze? Bu Karaçayır tarafında varmış ya Doğancıların tarafı.
Koy bir şeyin üstüne oldu.
Orayı bilmiyorum ben. Seyredecek. Doğancılar tarafı seyredecek o tarafı.
Karaçayır dedikleri onlarınmış da Seyircek de bunların bilmiyor.
Benim alet önü o kadar uzun gitse ikimiz gidiyoruz yeter ama.
Motor mu?
He?
Motosiklet değil mi?
Ha?
Gitmiyor mu?
Ya gitmez mi? Her yere gidiyor da.
E gider mi? Sen hep gidem diyorsun, gitmiyor.
Çok uzun yere gitmez o.
Gidip
İşinin,
Gel hele gel.
Be, dargayıya gider.
işinin angarı işi bitmiyor ku. Allah Allah. Bak bu ne bugün
Ha süt şeker demedi.
Doğru.
Ali'nin angarı.
Doğru, bu da doğru.
Ölün.
Bu da lazım.
Gel soğumasın gel.
Tadı, tadı kaçıyor, Haziran geldi ya.
Soğuyor süt. Açmaz daha. Geçen sene, geçen sene Gülbahar diyor İsmail diyor bayramda bostan ekmedi diye size diyor.
Ne bayramı? Kim ekti?
Şey,
Nerede ektin?
Gel abici otur.
Yok ya.
Geliyorum ya.
Bayrama kalmış.
Yok yok sen otur sen otur.
Ey, geçen sene nerede ektik?
e, Ramazan.
Çok ektik.
Güzel koltuk götürecek bak, tır koltuğu.
Başka bir şeydi.
E, Ram İsmail
İşte
Çekiyor mu?
buradaydı diyor.
Bir.
Tır koltuğu götürüyor bak.
şey nedir? Şu Sivas'ın arkalarını ektiği zamanlarda nedir?
Tır koltuğu, tır.
Yo yo bu sene bostandan gelin geldi de gidemiyor Allah gidemiyor diye dikili kaldı da.
Bozma mı diyor bu?
Yo yo kumpir.
Bilmiyoruz
Bozma değil de
Tır
o.
geçen sene
koltuğu.
Daha on
yer ekildi.
Ben
Ya benim şimdi alete uzun yola güven olmaz şey.
on
Bakımlı mı nasıl yani?
He?
Niye bir şey olmaz ya?
Ya hiç olsun.
Benim şimdi altı aydır yatıyor, ben çıkardım mı?
Olsun. Yatma ayrı. Anlıyor musun?
Kalırsan benimkinde biner geliriz, koyuyoruz oraya senin motoru.
Ya, olu işte bu.
Motor gider yarın da motor traktöründen alı geliriz.
Ondan sonra dangara işi.
Bak sabah sekizde ben uyandım. İnekleri sağ yolladı. Çekti konuştuk. Bak daha durduruyor yok.
He,
Hep iş.
Evet.
eve geldik biraz ekmek yedik. Ondan sonra bir Ankara'yla konuştuk.
Daha Haze'nin yayılışı da varsa
Evet.
Daha benim yayı işi de varsa işi kum zaten.
Şimdi, şimdi, şimdi saat oldu iki buçuk. Bak öğle, iki öğle yıkılmadık.
Ne?
Evet.
Öyle.
Kılacağız bunlar ikindi.
Kılacak.
Akşam oluverdi. İnekler gelecek. Yine iş bitmedi.
kurbanlığa zahra verecek, su verecek.
Kurbandan sonra bir gün el eteyim ben seni.
Ben onları karış karış biliyorum ama unuttuk.
Abuca.
E?
Kurbandan sonra bir gün el eteyim seni. Dargaya bir gidelim.
Nasip bakan.
Tokna eletsen.
Bostanları çapalaması kaldı.
Abucamı toka bindirdin mi? Bindir bindir.
E?
Elektrikliye bir bindir.
Hmm.
Ben nasıl bileyim?
İyi.
Lastikler konacak.
Elektrik liyezme.
Lale selam söyle Aligil'e.
Güzel gidiyor ama bir bindirdi beni bu.
Öldü gün ben, öldü
Hmm.
Akşam gittik geldik iki şarj yemiş abici.
mü ben?
Evet.
Ali gitti.
E?
Kim selam söyledi?
Ali güzel diye.
Serhat Aligil'e.
Ben gideceğim Zeli'ye de.
Cep telefonu gibi ya Onur.
Benim
Vallahi.
Yumuşunun Zehar dedi ki ben dedi kapın aleti verin dedi bana dönne dedi. O da gideceğim.
Yeter.
Geçen sabah namazından
Bunlar da
Hoca
gelirken
çalışıverdi ya.
Hacı Yusuf'ların Zeli'ye gidemedim o da gideceğim hani
konuğun damadı dolduruyordu.
Ha.
Hı hı.
yüzüme bakıyor. Dedim geleceğin ama
Evet, beyaz onda.
Hı hı.
gelemiyorsun. Bu diyor ki Cuma'ya ne giderken ben seni koyun arabayla diyor.
Kaç e, kilometre yaptım bitiye azalıya şarjı?
Oğlum.
Öyle, öyle gidiyor bu da on birde ne gidiyor?
Ortalama dört yüz elli beş yüz kilometre gidiyor abica dolusu.
Dolusu.
Aha.
He.
Bu da Cuma'ya giderken
Yağmur mu ya?
Nece gidiyor?
hayat gidiyor değil ya tam zamanı.
Buraya geliyor, geri gidiyor, bir daha
Cuma günü Abdurrahman Cuma'ya gider.
Aniden işte.
gelişe biter yani Ankara'ya.
He.
Git.
Çıkan hafta
Mesela
Yani rahat geliyor.
Ankara'dan buraya ne yapıyor?
e, azalınca şeyi düşüyor mu biraz yoksa
çiçekten şey indi.
Niye?
Geri gel.
Çekimi mi?
he he.
Düşürüyor kendi otomatik.
Nereden geliyorsun diye Umar.
Eli gelin ne düşünüyor?
Şarja göre kısıyor hızını,
Yeni geldi daha
Hızını.
gücünü.
Ha işte o
Ben
O eski
önemli.
dedi İstanbul'dan geliyorum dedi.
tam gücünü vermiyor motor.
Şimdi şeyler de aynı mesela.
Gel dedi ne bana sen nereden?
Şu mobilyetler mesela
Evet.
Hemen
şarjı olan başka.
Hı Küçükler.
anlayamadım ne dediğini.
Şimdi ha mesela benzinli olan başka.
Sen arabayla alıyor. O dedim inekleri ben sallıyorum dedim.
Benzinle bittiyse kadar istediğin yere çık.
Evet. Aynı güçte.
Traktörüyle alıyor, böyle de
Ha.
Öteki gücü kısıyor.
veriyor dedi. Ulan öyle deyince sevindi.
Ha ama şarjlı az yokuş yukarı çıkar
Şimdi senden giderken
Hı hı.
çıkamam şarj azaldı mı? O da
Aynen.
bana
Aynen aynen.
aynı değil mi?
biliyor ki her şeyini çoğaltıyor.
Aynen bu
Aklı her şeye niye de işte
Onun oy.
Ya hoca çok sağ.
bizi.
He?
Yeter yeter.
İç bir daha iç.
İçiyorsan iç.
İşte
Yeter yeter çok iyi.
Hiç miden alıyorsa kesenize bereket.
varsa hiç. Benim
İç hacı abi.
Yo sağ ol içtim.
İneklere mürvesin
He?
Ha,
diye.
Aa, size de versin, ineklere de
Allah razı olsun. İyi oldu. Ha, sen de inek
kesenize bereket.
versin.
olmuş, sağan olmadıktan sonra. Bu akşam kaç türlü havaya
Kesenize bereket.
Kimleri çektin tarla ekerken?
girdim.
Kaç türlü ya?
Dördümüz gittik işte.
Yo yo başka
Vallahi ben
Başka çekmedik.
yerlere eksik.
kol, kol bura bitiyor,
Bir de işte seni de götüreceğim, bir de sen çekeriz
Allah
buraya geliyor.
yeter.
Allah.
Nasıl olacak
Daha
Kolumu
O, al,
bilmiyorum ya.
deyince
E Hüsnü enişteni de çek
Gerçek diyorum.
okula kalıyor.
bari. Bunlar daha ekmedi.
Omzumu soyunca
Du,
Belki
korku.
göm gök damar çıkıyor böyle ya.
Drone'la drone'la.
Yok.
Ondan sonra iniverdiyse kolumu buraya, şurama. Buraya oluk gibi açıyor diye.
ne anam.
İşte yanımda olmazsa. Bakan bu akşam ne yapacak?
Hadi işte bakalım. Ya daha bakalım akşama daha bir dur bakalım akşama var daha.
Akşam oluyor işte. Günü kadar
Ya
İçiyorsan şimdi de sana
olmuyor.
ya ya yeter.
koyayım.
Onur iç yapacağım.
Ömer.
Vallahi Onur ister iç ister içme bilmiyorum. Ben işte dibinde bir dimuk kaldım.
Meyrem hısım okuyor. Bu da içmiyor. Ali hısım sen iç.
Koy. Onur içmeyesi ben içeyim. Emre sen iç.
İç abi de isteyen varsa yoksa içeri.
Emre içsin. Ben içtim. Yok yok. İç sen iç. Ben her zaman içerim. Buraya geldiğim zaman dek geldim içiyorum. Allah razı olsun.
Hmm.
Ha.
Kader kader.
Kapı açık mı şura?
Eline koluna sağlık.
He?
Kapı açık mı?
He.
Pat devrini koy bir yere. Sen iç şeyini sürün. Orada kalır.
Oğlum ben ya.
Yok yok koy.
Onlar kıyılacak üstündeki filiz şey Hatice'ymiş hani.
Al, nasıl aldınızsa konacak.
Bizim çuval mı?
Ha?
Filizleri kırılmıştı. Biz de sen koydun.
Kırılma değil, taş gibi sağlamı da var.
E sen koydun. E sen koydun.
Kendimiz koyduk işte, e, biliyor. Üstünde az bir şey var filizli. Bunlar da koyduk.
Aman işte kar ulladı, ekmeği demlisi olursa olur.
Ha ha.
Kim yiyecekse yemez.
Kızı buraya borçtan attık, da geri
Eline koluna sağlık teyze. Kesenize bereket.
Afiyet olsun.
Amin.
geliverdi.
Sağ ol, sağ ol.
Attık sonra da.